Bir zamanlar uzak bir köyde yalnız bir marangoz olan Geppetto yaşardı. Geppetto hayatını küçük bir atölyede geçiren, yaşını başını almış ama gönlü genç bir adamdı. Her gün işlerini yapar, akşamları da tek başına yalnızlığıyla baş başa kalırdı. Bir gün bir tahta parçası buldu. Onu dikkatlice inceledi ve bu tahta parçası bana harika bir kukla yapma fırsatı verir diye düşündü. Geppetto sabırla çalışarak o tahta parçasından mükemmel bir kukla şekli yaptı. Kuklasını o kadar sevdi ki ona Pinokyo adını verdi. Geppetto kuklasına bir dokunuşla can vermeyi diledi. Yıldızlar gecenin karanlığında parıldarken bir mucize oldu. Pinokyo, Geppetto'nun sevgi dolu bakışlarıyla can buldu. Gerçek bir çocuk gibi hareket etmeye, gözleri parlamaya başladı. Geppetto büyük bir şaşkınlıkla gözlerine inanamadı. Pinokyo canlıydı. Pinokyo, gerçek bir çocuk olmak için sabırsızlanıyordu. Geppetto'nun ona verdiği sevgiyi hissetse de bir yandan da özgürlüğü çok seviyordu. Artık kendi yolunu seçme zamanıydı. Ama Pinokyo'nun dünyası o kadar da masum değildi. Kendisini kötü niyetli insanlarla, sahte dostlarla çevrelerken buldu. Bir gün Pinokyo sokakta gezerken bir adam ona yaklaşarak ona büyük bir fırsattan bahsetti. "Eğer beni takip edersen çok zengin olursun," dedi adam. Pinokyo adamın söylediklerine kanarak onun peşinden gitmeye karar verdi. Yolda sürekli yalanlar söylendi. "Bunu yaparsan başarılı olursun," dediler. "Bunu söyle, herkes seni sevsin." Pinokyo her yalanla biraz daha uzaklaşıyordu Geppetto'dan. Bir sabah Pinokyo bir gölette buldu kendini. Herkesin söylediği gibi altınlar ve lüks eşyalar vardı. Ama bir sorun vardı. Pinokyo'nun burun uzunluğu her yalanla biraz daha uzuyordu. Yalan söyledikçe Pinokyo'nun bedeni değişiyordu. Bir yalan, bir burun uzaması demekti. Herkes onu küçümsüyordu. Ama Pinokyo farkında değildi. O kadar çok yalan söyledi ki sonunda yalnız kaldı. Burun o kadar uzamıştı ki kimse ona güvenmiyordu. Bir gün yolda Pinokyo'yu çok sevdiği Geppetto buldu. Yaşlı marangoz oğlunu kötü yola düşmekten kurtarmaya karar verdi. Pinokyo, "Yalanın seni sadece daha yalnız yapar. Bunu öğrenmen için çok geç olmadan yardım etmeliyim," dedi. Pinokyo gözyaşlarını tutamıyordu. Ama Geppetto, "Ben sadece kendimi kanıtlamak istedim," dedi. Geppetto, Pinokyo'yu bağrına bastı. Gerçek kahramanlar yalan söylemez, Pinokyo. Gerçek kahramanlar doğruyu söyler ve birbirlerine yardım eder.
O günden sonra Pinokyo büyük bir değişim geçirdi. Geppetto'nun yanında dürüst bir çocuk olarak büyüdü. Artık yalan söylemekten kaçınıyor, doğruyu söylemenin gücünü keşfetmişti. Zamanla Pinokyo'nun burun uzunluğu normale döndü. En büyük ödülünü sevgi dolu bir ailede buldu. Ve Pinokyo yaşadığı her maceranın sonunda gerçek dostların ve ailenin değerini anladı. Yalanlardan kaçınarak, her zaman doğruyu söyleyerek mutlu bir hayat sürdü. Geppetto ile birlikte bu hikaye bir efsane haline geldi. İnsanlar onlardan dürüstlüğün ve sevginin ne kadar değerli olduğunu öğrendiler.